Ne demiş hocam?
Bak. Gönül nuru cemalinden Habibim bir ziya ister. Gözüm haki rehinden ey tabibim tutiya ister. Aman Allah'ım. Yani diyor ki ey sevgili, senin aşkınla ben yanmaktayım. Yüzünü, cemalini görmek için yanıp tutuşmaktayım.
Evet.
Sana olan aşkımdan ayağının tozunu gözüme sürme olarak çekmek istiyorum.
Allah Allah.
Gözün haki rehinden, hak toprak yani. Tozundan, gözüm haki rehinden ey tabibim tutiya ister. Tutiya sürme demektir.
Sürme.
Safai sineme zulmet veren jengi günahımdır. Aman ey kâni ihsan, zulmeti kalbim cila ister. Bana bakar mısın? Ey lütuf ve ihsansa hazinelerinin sultanı.
Evet.
Yani sevgilisine söylüyor. Günahlarla kararan kalbimin karanlığını lütfedip nurunla aydınlatıver diyor. Parlat diyor. Yani. Yetiş imdada ey şahı risalet ruzi mahşerde ki derdi bi devayı masiyet senden şifa ister. Tabi bunu Peygamber Efendimiz'e şey yapıyor.
Evet.
Ey peygamberlerin şahı, yetiş imdada ey şahı risalet ruzi mahşerde, yani mahşer gününde ey peygamberlerin şahı benim imdadıma sen yetiş. Çünkü benim günah ve isyan deryasına düşen dertlilerin devası da sensin diyor.
Biz de amin dedik, onu dua olarak Evet.
Evet, yani uzun tabii bu oraya. Esat, bak Mehmet Esat Erbili Efendi.
Esat Erbili.
Mehmet Esat Erbili Efendi'nindir.
Evet.
Bu Mehmet Erbili'nindir.
Hocam şey nasıldı bu Susam?
Ha o şey, derdime vakıf değil, canan beni handan bilir. Hakkı vardır şad olanlar, herkesi şadan bilir. Sussam gönül razı değil. Söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil. Çektiğim alamı bir ben bir de Allah'ım bilir. Yani O da müthiş.
Aman Allah.
Tabii bu gönül nur cemalinden bunun şeysi var, kaside olarak bestenigar makamında bestelenmiştir demin okuduğum. O şey de nedir? Derdime vakıf değil. Derdime vakıf değil. O bak, canan beni handan, Derdime canan handan bilir.
Handan bil.
Evet, evet bu da derdime vakıf değil. Canan beni handan bilir. Handan sanır işte. Hakkı vardır şad olanlar herkesi şadan. Evet.